Evet saygıdeğer arkadaşlar, birinci katmanı yaptık diyelim. İkinci katman nasıl yapılır? İkinci katmanı öğreteceğim size. Yani şu orta katmanı. Evet, gördüğünüz gibi şu orta katman nasıl yapılır onu öğreteceğim. Evet, birinci katman gördüğünüz gibi hazır. Bu hazırlandığı zaman hemen şöyle küpümüzü tam ters çeviriyoruz. Yani yaptığım beyazları yapmışız. O altta olacak artık bundan sonra. Evet, birinci katmanda zaten şunlar aynıydı. Dördü de aynı olacak buralar zaten. Birinci katmanda yapıldı. Şimdi arkadaşlar şu üst ne? Sarı. Bu sarılara en son bakacağız. Yani mesela şu sarı. Bunu önemsemiyoruz. Bakmıyoruz buna. Sarı olan hiçbir şeye bakmıyoruz. Şimdi çevirelim, başka ne var bakayım. Bak burada da sarı. Buna da bakmıyoruz. Ah, evet bak şu sarı değil. Yani sarının etrafındaki papatyalara bakıyoruz. Papatyalarda sarı olmayanı buluyoruz. İşte kırmızı bakın. Evet, kırmızı. Bu mesela burada olmuş olsaydı kırmızıyı bulduk. Evet, sarı olmayanı. Ne yapacaktık? Şu kırmızıyı ortası kırmızı olana getireceğiz. Şöyle yani. Bakın burası kırmızı, kırmızı, kırmızı. Üçü bir oldu. İkisi birdi zaten. Biz bunu da buraya getirdik. Gördüğünüz gibi. Üstü de sarı değil. Ha, demek ki bizim işimize bu yarayacak. Şimdi bu tarafı kırmızı kırmızıya gelince üste bakıyoruz. Üstte ne var? Mavi. Bu mavi, bakalım burada yeşil var. Burada değil. Burada ne var? Mavi var bak. Bu mavi, buradaki de mavi. İkisi şöyle düşünün. Aynı kutup. Yani birbirini iter. Öyle düşünün. Mavi maviyi iter. Mıknatıstaki gibi. Aynı kutuplar birbirini iter. O zaman ne yapacağız? Bunu o tarafa çevirerek işlemimizi başlatmıyor. Onu itmiş gibi öbür tarafa çeviriyoruz. Anladık mı? Evet. Bakın. Kırmızıyı kırmızıya getirdik. Üstü mavi. Bakıyoruz mavi bu tarafta. Evet, o zaman bunu diğer tarafa çevirerek, tamam mı? Maviden öbür tarafa çevirerek işleme başlatıyoruz. Şunu söyleyeyim. Şu kırmızı ve mavili olan yer tam şuraya gelecek arkadaşlar. Şuraya. Tamam mı? Onun yeri burası. Yapacağımız işlem de buraya getirmek olacak. Evet. Yani işlemi burada yapacağız. Çünkü buraya taşınacak. Bu buraya taşınacak. Evet. Şimdi işlemi başlatıyorum.
Ezberlemeniz gerekebilir bunu. Küçük bir kural. Bakın. Evet, mavi olan yere değil öbür tarafa doğru bir kere çeviriyoruz. Çevirdik. İşlem yap- yapacağımız bu yeri ne yapıyoruz? Yukarı kaldırıyoruz. Bakın beyazı gördük komple. Bu beyazı şu kenarı uçurum düşünün. Uçuru, uçurum tarafına doğru. Tamam mı? Uçurum tarafına doğru böyle çevirdik. Ondan sonra ve takla attırdık. Unutmayın. Uçurum tarafına doğru çevirdik. Bak bir daha göstereyim. Bu haldeyiz. Şu uçurum tarafına doğru çevirdik ve uçurumdan düştü, takla attı. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dönüyoruz böyle. Evet, şurada bir beyaz var. Bakın. Bu beyazı uçurum tarafına doğru düşürmüyoruz da. Demin düştü, bir daha düşmesin. İleriye doğru itiyoruz. Ben buna şöyle düşünürsen ok işareti gibi gö- görebilirsiniz. İleriye doğru. Evet, uçurumdan düşürmüyoruz. Bu sefer ileriye doğru itiyoruz. Ama şöyle diyoruz. Şimdi seni ileri gönderiyorum ama hemen geri çekeceğim. Evet, ileriye doğru gittik. Arkasını kaldırdık. Demin dedik ki geri çekeceğiz diye. Hemen geri çektik onu. Bak seni az önce ileri gönderdim ama şimdi geri aldım diyoruz. Evet, tekrar bu beyazı görünce alttaki beyaz arkadaşlarının yanına gönderiyoruz. Evet, bakın bu az önce yukarıdaydı ve şimdi buraya geldi. Ve burası aynı ve burası aynı. Orta katmanı yapıyoruz ya. Bakın aynı. Evet. Şimdi gelelim diğerlerine. Bakıyoruz. Yine bu papatya koyacağımız yerler, koyduğumuz yerlere bakıyoruz. Şu sarı. Bak ilgilenmiyoruz. Evet, bunda da sarı var. İlgilenmiyoruz. Evet, sarı olmayan, papatyanın sarı olmayan bölümü bu. Yeşil ve kırmızı. Biz ne yapıyoruz? Şu yeşili ortası yeşil olan yere getiriyoruz. Aha, bulduk. Evet, yeşil yeşil. Geldik buraya. Şimdi bakıyoruz kırmızı. Şimdi kırmızı taraf nerede var? Burada, bu taraf. He, aynı renkler birbirini yiter diye düşün. O zaman kırmızı tarafına doğru değil de bu tarafa doğru başlatacağız işlemi. Buradaki amaç ne? Ne? Bu şuraya gelecek değil mi arkadaşlar? Bunun gelme yeri burası. İşlem yapacağımız yer bura. Evet. Bunu bir kırmızı kırmızıyı yitsin. Buranın ortası kırmızı, üstü kırmızı bunun da.
Evet, bu onu yitsin. Evet, bu tarafa çeviriyoruz bir sefer. Ve işlem yapacağımız yeri havaya kaldırıyoruz. Şu uçurum tarafına doğru bunu yitiyoruz. Uçurumdan düştü, takla attı. Evet bak, takla attırdık. Sonra uçurumdan düşene bakıyoruz ne olmuş. Eh, bir şey yok. Şimdi bir daha uçurumdan düşürmeyelim. Bu sefer bunu düz olarak ileri gönderiyoruz. Ama diyoruz ki bak birazdan seni geri çekeceğim. Gönderdik. Ve arkayı kaldırdık. Heh, az önce geri çekeceğiz dediğimizde geri çektik. Aynı yerine getirdik. Gördüğünüz gibi şeridimiz yine hazır. Aşağıdaki beyazı tekrar tamamlıyoruz. Bakın burası da geldi. Yukarıdaydı, buraya geldi. Bakın. Evet. Burada tamam, burada tamam, burada tamam. Ne, nere kalmış? Evet, bu kalmış. Bir de bu köşe kalmış. Evet, şimdi bu köşeyi yapacağız. Çünkü orta katmanı yapıyoruz. Yukarıya bakalım. Evet, sarı olmayan. Evet, papatya koyduğumuz yerde sarı olmayan bu var. Turuncu ve mavi. Turuncuyu turuncuya getirelim. Ortası turuncu olan yere getirelim. Aha, ortası burada turuncu. Evet, bura komple böyle göreceğiz şunu. Evet, turuncu turuncuya geldi. Ortası üstü ne? Mavi. Mavi hangi tarafta? Burada mavi yok. Nerede? Burada. Heh, mavi mavi. Birbirini yitecek. Yani bunu te- diğer tarafa doğru çevireceğiz. Evet, ne? Bu bu köşeye gelecek. Evet, az öncekileri bu yanki köşeye yerleştiriyorduk. Şimdi bu bu köşeye gelecek. Çünkü mavi burada. Mavinin olduğu köşeye geliyor. Evet. Bu mavi ve mavi birbirini itiyor. Bunu diğer tarafa çeviriyoruz. İşlem yapacağımız şeyi, yeri havaya kaldırıp şu beyaz beyazı bir görüyor. Evet, beyaz apartmanımızı görüyor şöyle. Sonra bu beyaz apartmanın üst katmanını şu uçurumundan aşağı doğru yuvarlıyoruz. Evet, uçurumdan düştü ve takla attı. Evet, takla attı. Dönüyoruz takla atılan yere, bakıyoruz şöyle bir. Evet, bu beyaz üstte duruyor. Doğru takla attırdıysanız üstte durur. Evet, diyoruz ki sen demin takla attın. Uçuruma doğru gitme. Az seni ileri gönderelim, geri çekeceğiz. Bak yitiyorum ama az önce biraz sonra çekeceğim diyoruz. Bunu ileriye doğru gönderip arka tarafı kaldırıp sonra bak geri çekiyoruz. Evet.
Gördüğünüz gibi geri çektik. Beyazımız hazır. Alttaki beyazların olduğu yere geri gönderiyoruz. Ne oldu bak? Burası tekrar istediğimiz gibi oldu. Orta katmanda ne kaldı şimdi? Bir tane kaldı. Burayı yerleştirmemiz lazım. Yukarıya bakıyoruz. Bu sarı, ilgilenmiyoruz. Sarı, ilgilenmiyoruz. Sarısı var üstünde, ilgilenmiyoruz. Bu da sarı. Bununla da ilgilenmiyoruz. Ee, o zaman ne yapacağız? Dördü de sarı. Hepsinde sarı var. Biz ne yapıyorduk? Sarıyla ilgilenmiyorduk. Ama dördü de sarı olursa işte o zaman ilgilenmek zorundayız. Çünkü olmaz. Biz ne yapacağız? Buradakini buraya indirmeyi öğrenmiştik. Değil mi? Buradakini buraya rahat indirebiliyorduk. Zaten bütün işlemi orta katmanın. O zaman bu sarıyı buraya indirip bunu buraya kaldırmamız gerekiyor. Yani sanki şu, şu değiştireceğimiz yerin olduğu bölgedeki bu sarı değilmiş gibi davranacağız. Çünkü başka elemanımız yok sarı olmayan. O zaman aynı işlemi yapıyoruz. Bu tarafa yerleştireceğimiz için biz diğer tarafa kaldır, e, çevirdik. Bu işlem yapacağımız yeri kaldırdık. Apartmanımızı gördük. Uçurumdan aşağı doğru yuvarladık apartmanın üstünü ve takla attırdık. Döndük bu beyaz bire. Sen dedik uçurumdan yuvarlandın, takla attın. Daha uçurumdan yuvarlanma, ileriye doğru git bakayım. Ama birazdan geri çekeceğim seni diyoruz. İleriye yitip arka tarafı kaldırıyoruz. Sonra az önce gönderdiğimizi geri alıyoruz. Gel bakayım buraya diyoruz. Evet. İşte bir apartmanımız tamam. Onu indirdik beyazların yanına. Şimdi bakacağız. Üst katmanda sarı olmayan var mı? Bu sarı yaramaz. Burada sarı var, yaramaz. Aha da bak bulduk. Demek ki yukarıya almışız. Bu ne? Turuncu. Ortası turuncu olanı bulalım hemen. Turuncu. Aha bulduk turuncuyu. Üst katmanı yeşil. Turuncu ve yeşil burası. Yeşil burada değil. Yeşil burada bakın. Yeşil ve yeşil. Bu nereye yerleşecek? Buraya yerleşecek. Evet. Şimdi yeşil yeşili yiter. Aynı kutup. O, ta, o öbür tarafa çevirdik. Yerleştirebileceğimiz burasını yukarı kaldırdık. Şu beyaz binamızı gördük. Beyaz binanın üst katını uçurumdan yuvarladık.
Evet. Sonra takla attırdık. Evet. Bakıyoruz. Üst kat burada. Takla attırdık üstte. Uçurumdan değil de ileriye doğru gönderiyoruz. Arka tarafı kaldırıp gel bakayım geri eski yerine diyoruz. Geri alıyoruz. Ve bunu aşağı indiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an orta katman bakın hazır. Orta katman hazır. Şimdi ne olmuş oldu bakalım şöyle bir. Bakın iki katman hazır olmuş oldu. Evet, orta katmanın hazırlanışı böyle arkadaşlar. Evet, daha sonraki üst katmanı da bir sonraki videoda anlatayım. Hoşça kalın.